Tahminimizden daha hızlı ilerliyor inşaat. Planladığımız sürede bitirebilecekmişiz gibi görünüyor.
Ha, satışlar nasıl gidiyor?
Birkaç katın satışı tamamlandı. Bina son halini aldığında talep de artacaktır.
Bana söyleyecek bir şey kalmamış. İşleri iyice ele aldınız. Artık bu siyaset işini daha ciddi düşünebilirim galiba.
Aa, yok öyle şey. Biz patronumuzdan gayet memnunuz. Hiçbir yere de bırakmaya niyetimiz yok.
Birkaç gün Zeynep'i alıp yurt dışına tatile gideyim diyorum. Bir süre bensiz idare edebilir misiniz?
Ederiz ederiz. Gidin tabii, biraz kafanızı dinleyin.
Aa, yalnız bu hafta ihaleyle ilgili bir toplantı olacaktı. Sen olmadan karar alalım istemiyorum. Başka zaman gitseniz.
Ya telefon diye bir şey icat edildi. Bir şey olursa arar danışırız. Sen yap planını. Hem ne zamandır tatile de çıkmıyorsunuz. İkinize de iyi gelir.
İyi o zaman. Nur Hanım'a söyleyeyim biletleri alsın. Akşam Zeynep'e sürpriz yapayım. Buyurun.
Mehmet Bey, biletleriniz hazır. Yarın öğlen uçağınız kalkıyor. Sicilya'ya vardığınızda şoför gelip sizi alacak.
Çok teşekkürler.
Rica ederim efendim.
Sicilya mı? Bak kıskanmaya başlıyorum.
Bakalım. Zeynep'in daha haberi yok. Umarım bir iş çıkmaz.
Sicilya abi bu. Gerekirse erteler işini.
Aras.
Efendim?
İhaleyle ilgili toplantıda bir sorun çıkarsa mutlaka arayın, tamam?
Ararız, merak etme. Yalnız Mehmet, bu ihaleyi de alırsak Rıza Bey'in yükü iyice ağırlaşacak. Adam kaç yaşına geldi? Artık ona yardımcı olacak bir avukat almamız gerekiyor.
Haklısın. Ben de bir süredir düşünüyorum bunu. Rıza Bey emekli olduğunda işleri devam ettirebilecek biri olmalı.
Kesinlikle. Sen de böyle düşünüyorsan ben araştırmalara başlayayım hemen. İnsan kaynaklarıyla görüşeyim, birkaç alternatif sunsunlar bize.
Gerek yok. Benim aklımda biri var.
Öyle mi? Kim?
Aziz Türkmen. Geçen gün tanışmıştınız hani.
Hatırladım. Da onun yeterli deneyimi yoktu.
Gayet iyi bir eğitim var. Zamanla Rıza Bey'in yanında deneyimi de artacaktır. Böyle bir adam ileride çok işimize yarayabilir.
Daha yeni tanıştın adamla. Bu güven nereden geliyor?
Bilmem. Ben de iyi bir izlenim bıraktı. Hem neden güvenmeyeyim?
Patron sensin. Sen öyle diyorsan.
Gerçi daha teklif etmedim. Bakalım ne cevap verecek.
Müge'den haber var mı?
Yok.
Hiçbir şey yapmadığın için olmaz tabii. Sen böyle beklerken bir gün biri gelecek kapacak kızı Aras.
Geçen gün Mehmet'in ofisine Aziz Türkmen diye bir adam geldi. Avukatmış. E'si geçen gece Müge ile aynı barda takılmışlar. Sonra Müge'yi eve bırakmış.
Yani?
Öyle işte.
Yani adamla arasında bir şeyler olabilir.
Of Aras saçmalama ya. Öyle bir gece oturdular diye hemen sevgili mi olacaklar?
Ya ne bileyim, herif öyle bir anlattı ki.
Bakma sen ona. Müge'yi tavlamak öyle kolay değildir.
Bilmez miyim?
Bilmezsin tabii. Tavlamak için ne yaptın? Daha kızın ondan hoşlandığından bile haberi yok.
Ne yapsaydım Ela? Gidip çocuk gibi senden hoşlanıyorum mu diyeyim?
Ne bileyim, sinemaya falan davet et.
Ya durup dururken sinemaya mı davet edilir? Gideyim istiyorsan benimle çıkar mısın diyeyim daha iyi.
O zaman konsere fazladan biletin olduğunu söyle, benimle gelir misin de.
Bak olur bu.
Ha şöyle, öyle kız bir gece biriyle beraber oturdu diye hemen yelkenleri suya indirme. Hem nereden biliyorsun, belki bir daha karşılaşmayacaklar bile.
Karşılaşacaklar. Mehmet'le konuştuk. Azize iş teklif edecekmiş.
Aa, hiç haberim yoktu.
Benim de bugün haberim oldu.
E patron, işini bilir. Bak Müge yüzünden adama cephe alma, belli ki beraber çalışacağız.
Sadece Müge'den dolayı değil. Sebebini bilmiyorum ama o adama karşı hiç iyi şeyler hissetmiyorum. Yani şu an Sicilya'da bir kafede espressonu yudumluyor olabilirdin. Böyle karşında deniz.
Aras vallahi aklımda kaldı zaten, yemin ediyorum boğarım seni ha.
<laughs> Böyle martılar gökyüzünde süzülüyor. Kahvenden bir yudum daha alıyorsun.
Bak şimdi çıkacağım gideceğim, bütün işler üstüne kalacak.
Tamam, tamam sustum. Aslında var ya, şu ihalenin toplantısını sensiz yapmadığımız için çok sevindim. Abi ben hemen geliyorum. Olur.
Nereye ya?
Siz başlayın, ben hemen geliyorum. Aa Müge, ne haber?
İyi, senden ne haber?
Ne olsun? Hayırdır?
Ben buraya niye gelirim? Para pul işleri işte.
Bir gün de çayımızı içmeye gel.
Burada su bile içmem ben. Çıkar dışarıda çayımızı içeriz. İnecek misin sen de?
Hı hı, aşağıda işim vardı. Aa bak şimdi aklıma geldi. Haftaya bir konser var. Brezilya'dan çok ünlü bir blues grubu geliyormuş. Bende fazladan bir bilet var. Belki sen de gelmek istersin. Yani ilgini çekerse tabii.
Aa, ben onu görmüştüm galiba. İlgimi çekmişti.
Çok güzel.
Heh.
Tamam, o zaman konuşuyoruz haftaya.
Tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz Aras abi.
Görüşürüz Müge. Yok başlamayın, geliyorum hemen. Ela 2 tane konser bileti ayarlamamız lazım.